Onur Sorguç'un yönettiği karşılaşmanın ilk yarısından görüntüler seyrediyorsunuz ve Boluspor ilk yarıda atak. Cengiz. Cengiz. Oliveira. Oliveira ve gol. Karşılaşmanın 21. dakikasında Oliveira'nın golüyle Boluspor Adana Demirspor karşısında 1-0 öne geçiyor. Gol Oliveira. Ve Boluspor'un Brezilyalı futbolcusunun golünü bir defa daha seyrediyorsunuz. Boluspor kalecisi Süleyman. Karşısında Ziya. Ziya. Defansta Metin ve Süleyman. Cengiz. Cengiz. Dakika 34 Cengiz. Top dışarıya çıkmıyor. Tekrar Cengiz ve taç. Abdülkerim. Boluspor daha atak bir futbol sergiliyor. Cengiz. Kaleci Fatih ile karşı karşıya. Fatih geçiyor. Cengiz ve gol. Dakika 34. Durum 2-0. Görüntüde Cengiz. Bolusporlu futbolcular sevinç içinde golü bir defa daha seyrediyorsunuz. Cengiz. Fatih ile karşı karşıya. Fatih geçiyor. Kale boş. Dakika 34 ve fark 2'ye çıkıyor. İlk yarı 2-0 Boluspor'un üstünlüğüyle kapanıyor. İkinci yarı Abdülkerim. Şut ve top yandan dışarıda. Out. Özgen. Boluspor kendi yarı alanından süratli çıkıyor. Necdet Abdülkerim. Abdülkerim. Dakika 54 ve durum 3-0. Gol Abdülkerim, fark 3'e çıkıyor. Gol bir defa daha görüntüde. Adana Demirspor serbest atış kullandı. Boluspor defans topu uzaklaştırıyor. Salih. Uzun bir pas Oliveira. Oliveira. Yanında Ergun var. Oliveira Ergun'dan sıyrılıyor. Orta ve out. Yine Boluspor atakta. Kaleci Fatih. Küçük Mehmet. Topu kaptırıyor. Boluspor için atak şansı. Orhan. Orhan ve top yandan dışarıya çıkıyor. Tekin.
Adana Demirspor farkı azaltmaya çalışıyor. Zafer. Zafer. Defans ve top ceza alanı dışında. Erdal. Kaptan Salih. Boluspor kendi yarı alanında. Erdal. Salih. Tekrar top Salih'te. Abdülkerim. Abdülkerim kaleciyi geçiyor. Abdülkerim. Orhan ve gol. Dakika 69, Orhan'ın golüyle Boluspor 4-0 öne geçiyor Adana Demirspor karşısında. Golü bir defa daha seyrediyorsunuz. Abdülkerim. Kaleci Fatih geçiyor. Orhan dakika 69 ve durum 4-0. Küçük Mehmet. Orta. Defans ve kaleci Süleyman. Erdal. Boluspor kendi yarı alanından paslaşarak çıkıyor. Kaleci Fatih. Muzaffer ve korner. Köşe atışını bekletmeden kullanıyor. Boluspor, Salih. Orhan ve top ağlarda dakika 81 İsmail'in golü ve durum 5-0. Gol İsmail, dakika 81 ve durum 5-0, Boluspor 5, Adana Demirspor 0. Salih ve gol bir defa daha geliyor ekranlarınıza. Özgen sağ tarafa bırakıyor İsmail ve fark 5. Adana Demirspor farkı azaltmaya çalışıyor. Zafer. Top ağlarda dakika 88, karşılaşmanın bitimine 2 dakika kala durum 5-1. Zafer. Karşılaşmanın 88. dakikasında skoru belirleyen golü atıyor ve Boluspor 5, Adana Demirspor 1.